Bak önümüzde bir tane pişkinlik var, onu sikeceğiz.
<laughs> Uçağı taktım. Tamam öldü öldü.
Aa öldü. Oğlum arkamıza kim geliyor ama?
Ha tabii bizim eleman. Adam da çok geçirmiştir amına koyayım. Oo iyi gidiyoruz ha.
Yo da. Evet ortak kuzey cevap vermedi. Kalk. Amına koyayım yeniliyoruz. Gidiyordur. Ay yalan yok şimdi çok profesyoneldim.
Tabii canım uçağı taktırdım bize amına koyayım biraz önce.
Twenty of our soldiers remain.
Ama olsun. Olsun.
Bak gene kaçırıyor, bak gene kaçırıyor. Bu sefer şey bombardıman uçağı almamışım hiç.
Az önce taktım ya amına koyayım.
We have taken objective apples.
Allah'tan bombardıman uçağı almamışım.
Ama ben ne yap ananı sikeyim biri arkamızdan geliyor.
Arkamızda arkamızda arkamızda.
Aynen. Ya ben ne yaptım biliyor musun? Bak şu büyük uçaklar var ya.
He.
Birader onun üstüne gidiyordum. Ya, amına koyayım uçaktaki kaplumbağa genç çok yavaştı. Tamam mı? Üstüne bombayı salıyordum bok bıraktığı gibi. Ananı sikeyim. Benim ben babanı sikeyim. Sik şunu sik sik.
Gel gel gel. Bombardıman uçağı gel. Bombardıman uçağı sana haram haram.
Ananı sikeyim. Amına koyayım. Anam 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 anam.
Götten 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 yiyor amına.
Serdar. Ananı sikeyim.
İliklerine kadar hissettin değil mi?
An anti-vehicle kit is available near your location.
Oğlum benim kamikaze yapmasın benim adım öyle değil. Yap kamikaze ya. Ölmeyin beyler. Kamikaze yapacağım.
Tamir etsen iyi olur bence.
Ya hak bismillah ananı sikeyim yapamadım.
Bombardıman uçağıyla amına koy.
Our attack has failed, but this fight is not over. If we pull together like true
Of.
Daha var var.
Italians, then these walls of rock that face us, they will crumble, and the empire will fall.
Amına koyayım ya. Bombardıman uçağına bir taktı amına koyayım. <laughs> Vuramıyorum da amına koyayım. Eksik tarafıma geliyor.
Oğlum şimdi.
Ha? Oğlum vurabilsem eğim de gitmiyor amına koyayım. Uçağın ters tarafına
We are being reinforced with an airship.
Bak şimdi siktik ama. Şimdi işin rengi değişti hocam.
Şimdi hocam rengi değişti ama hoplatma. Oo, zeplin var.
Bak şimdi hoplattık usta. Uçağa gel uçağa gel uçağa gel uçağa gel.
Zepline mi?
Benimkine gel. Nail uçağıma bin.
Seninki nerede?
Ananı sikeyim üç tane.
Sana mı bineyim? Tamam.
Siktir lan. üç tane uçak yan yana geliyor Nail. Götten yemesek iyi.
Zeplini patlatıyor muyuz? Ne yapıyorsun?
Zeppelin bizim amına koyayım. Zeppelin'e sıkma. <laughs> Uçakları sık.
Botluk seviyesi abi.
Lan amına kodum uçağı. Ananı götten sikeceğim senin.
Hadi su silah bu.
Return to the combat area.
Lan nereye gidiyorsun amına koyayım?
Sen, seni sikene kadar bırakmayacağım.
Ha? Sikene kadar bırakmayacağım.
Lan. Oo, bizim Zeppelin'i sikiyorlar.
Bak sağda bir uçak daha var. Sağda bir uçak daha var. Görüyor musun?
Hmm.
FETÖ'cü o, FETÖ'cü bak.
FETÖ'cüler öldü.
Gördün değil mi?
Yaşasın.
Amına. Yaşasın P K K.
Ananı sikeyim. Kapıyı aldı.
Kodumun çocuğu.
Sıfıra.
Oğlum ben ne biçim dönüş yapıyorum sen görmen gerek var ya. Amına kodumun uçağı siktir git.
We have taken objective Apples.
Bırak beni bırak beni. Amına kodum.
Bu çocuğu.
<chuckles>
Adam küfür ediyor ama. Ay.
Ay şu beyi alalım.
Oğlum biz neler yaşıyoruz böyle ama.
Amına koyayım. Ananı sikeyim.
Bizim askerlik anıları, havacılık. Paraşütçüydim ben tabii. Beşinci tabur. Paraşütçüler.
Al şu, şu amına kodumun çocuğu habire zeppelin sallıyor. Ben de senin ananın amına sallayayım orospu evladı.
Bu işte.
Vış orospu. Ha.
Kendimiz dediğimiz. Adam göremiyorum ki abi.
Ananı sikeyim tank varmış lan. Kaç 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 kaç.
Of.
Amına koyayım. Orospu evladı götümüze çaktı bir tane. Adam ne yaptı biliyor musun?
Evet.
Götümüze çaktı. Hadi siktir git dedi. <chuckles>
Return to the combat area.
Bak.
Çaktı bir tane dedi ki hadi siktir git yanına. Amına kodum dedi.
Hakikaten ay. Oğlum ne yaşadık lan biraz önce amına koyayım.
Oğlum uçak geliyor arkamızdan ha. O avcı uçağı var ya. Taarruz uçağına benzemez.
Nerede?
Direkt uçak avlamak için yapılmış uçak amına koyayım. Sen öyle düşün yani. Aa, bak sağda bir tane var, sağda bir tane var.
Sikeriz ya, sıkıntı yok.
Ona gidiyorum.
Hı, dur amına koyayım onu ben. Ha yok. Eğlence değil.
Oğlum amına kodum.
Atla. Anan. Oy.
Amına kodumun çocuğu. Babanı götten sikerim bak.
Tosladı amına koyayım. Adama direkt tosladı amına.
We have lost objective Apples.
Oğlum kaybediyor gibiyiz ha.
Ya sen klavyeyle mouse aynı anda mı kullanıyorsun?
Aynen evet evet evet.
Ya bırakın zorluğa bak.
Çok zor oğlum valla zor. Aşağıdaki uçağı sık. Aşağıdaki uçağı sık. Bak önümde önümde önümüzde önümüzde önümüzde.
Nerede lan?
Bir tane yedim. Hmm.
Ananı sikeyim seni.
Oğlum bizim Zeppelin'i sikiyorlar ama.
Bizim Zeppelin daha kolay kolay sikilmez korkma. Amına koyayım ama biz sikileceğiz gibi.
<laughs> Bizim bizim arada.
Arada biz kaybettik. Oğlum uçak arkamızdan geliyor he.
Nerede lan?
Tamam tamam. Bizim Zeppelin'i götten siktiler o belli.
Bizim salak Zeppelin'i kullanamıyor ki abi.
Hmm.
<clears throat> Bizim Zeppelin'i kullanan hakikaten mal ama.
We have taken objective butter.
Oğlum arkamızda uçak var.
Nerede?
Nail. Amına
Amına koyarım şimdi ya. Nerede? Vur bakayım.
Taarruz tamam taarruz taarruz. Arasında kadar hep sen mi sikeceksin? Biraz biz sikelim.
Ananı.
Amına koyayım bizi sikiyorlar. Lan önümden çık. Amına kodumun uçağı önümden çık.
<laughs>
Önümden çık. Siktimin uçağı. Kendini batırdın bizi de batıracaksın.
Yerini dibine gömecek ama.
Oğlum düşüyoruz lan. <laughs> Ananı sikeyim. Lan lan lan.
Allah Allah, sen ne zaman öğrendin uçak kullanmayı ya? <laughs> beş dakika önce.
Ya benim babam benim babam Boeing yedi yüz yetmiş. <laughs> Ananı sikeyim patladı ha bizim Zeppelin.
Onun sikim bizim Zeppelin boku yedi. Onun sikim kim taktı bize?
Arası böyle sikeyim seni. Benim babanı sikerim. Amına kodum uçağı geber.
Kim tosladı amına?
Lan dur lan dur çarpma çarpma dur çarpma. Çarpacak bizi.
Şuna bir tosla bakayım şöyle yapışsın aşağı.
Ama imha ettik mi ettik gerisini soruşturma. Arkamızda uçak var arkamızda uçak var.
Biraz hasar verdim ona ben ama.
Nerede ki göremiyorum baba.
Vur vur. Kardeşim.
Nerede? Ha gördüm.
Sağ sol yap lan. Çok pingim var.
Gördüm gördüm. Lan bana mı öğrettin ama? Siktir git önce şu uçağı vuralım. Nerede bu? Ha gördüm seni orada çocuk. Neyle? Ananı sikeyim.
Ay yavaş yavaş. Tezgah lan bu.
Amına koyayım. Lan sikerim ben yaparım kamikazeyi sana ne? Kaçtım kaçtım vallahi kaçtım. Ama sikecekler bizi.
Kaç kaç.
Geliyor mu? Gelmiyor tamam.
Gelmiyor gelmiyor. Yemiyor gelmiyor.
Return to the combat area.
Uçak alarm veriyor amına koyayım.
Aha. Tezgah lan bu.
Geliyor geliyor geliyor.
Gelmez gelmez.
Geliyor oğlum.
Gelmez.
Geliyor diyorum ama
Gelmez anasını sikerim. Bizim, bizim uçak mal.
Bizim uçak değil oğlum, mal mısın? Ateş ediyor adam.
Dur öndeki bizim uçak değil aynen şu.
Ay amına kod.
Amına sokayım söylesenin.
Return to the combat area.
Kanat götüne girsin orospu çocuğu. O benim uçak geliyor ha.
Nerede? Haritaya da bakmıyorum ama.
Önümüzde solda.
Oğlum senin pova yanın kaçta lan?
Hı? Bilmem ki.
Sen pova yanın kaçta?
Sizin ananızın amına koyayım.
O M C'ye bak. Şunu da bir görmesem var ya. Ananı sikeyim.
Tank mank yok değil mi lan? Yokmuş tamam.
Amına koyayım.
Bekle kardeşim taktik yapıyoruz. Amına koyayım.
Yattım mı yere oğlum?
Hava son orospuluğumuzu yaptık. Ama oyunu kaybedeceğiz. Öyle gözüküyor.
Kamikaze'ye devam.
We have lost objective Apples.
Ananı sikeyim. Nail salma. Nail salma. Sikiyorlar Nail.
Bunu salıyorum. Parana yaklaşma amına koyayım. Adam yok artık. Oo, ateş ediyor.
Ya adam yok aynen amına koydum adam yok.
A'yı alıyorlar, A'yı alıyorlar bizimkiler. A'ya destek.
Aa alsan olacak. B C gidip alamıyoruz ama onları almamız gerekiyor. B alacaklar. Dur B'ye gireceğiz. Hazır mıyız?
Amına bile koyarım. Güzel.
We have taken objective Apples.
At rotate ama. Bir şey olmaz ya.
O sıfıra sıfır.
Yüzde on gitmiş.
Ben tahmin ederim. Ben yüzde üçte uçak kurtardım atlıyorum. Uçağın amı batı, amı başı delinmiş amına koyayım.
Aha, bombacılar geliyor, bombacılar geliyor. Şunu.
Tamam sikeriz sikeriz problem değil sikeriz.
Tak şunu amına koyayım, tak hadi.
Tamam ikisi de düştü. Oğlum ölmedi mi onlar ama?
Nasıl ölmedi lan, o kadar sıktım ama.
Hı. Lan niye ölmediniz? Kutal yaplar.
Aldım birini.
Ananı sikeyim.
Oğlum kimse yok ya ama. B çok problem ya. B'yi salmıyor piçler. Anaların namusu gibi temizliyorlar. Dur. B'yi salacağım ben. Kanka.
Saat üç olmuş ama.
Ama çok güzel sarıyor.
Lan öl artık lan, kaç yapmışsın ama.
O B'dekiler tam orospu evladı. Oğlum kaybediyoruz kaybediyoruz alıyoruz. Amına koyayım bize bir sikim olmaz.
We have lost objective Apples.
Anasını siktim uçağı bir sene siktin.
Yine uçağı taktı amına. Uçağı düşürdü amına koyayım. Adam sana geç söver ha.
Uçağı düşürdün mü?
Uçağı düşürdü amına koyayım.
<laughs> Oğlum o uçak bizim de abi biliyorsun değil mi?
Adam aşağı atladı. I can't even aim yazmış.
Kardeşim son çağrı. Sıktık sıktık olmadı. Son çağrı deniyorum. Tamam hazır mıyız?
A'dakine dikkat et. Baskı yapıyor amına.
Anayın amına koyayım. Orospu çocuğu.
Kaybettik. <laughs> Yani biz vurmasak kazanacak.
Our attacks have failed. The Austrians managed to hold their ground.
S G G yazmış.
We're going to put every last man into this coming attack.
Oğlum alamadı. Son iki bölge. İki bölge alsak efsane kazanırız.
Our last chance to take back the fortress. Avanti Savoia!
G G S yazmış. Amcuk.
Son saldırı.
Orospu çocuk.
Yalacağız. Yutacağız. Hadi lan son saldırı yaparız.
We are being reinforced with an airship.
Düş haber üstüne amına. Şu zepleri bana verin amına koyayım. Kullanamıyorsun siktiğin kavakları.
Ben uçağı aldım kanka gel.
Neredesin? Heh.
Kulu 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 kulu.
O zepleri kullanan kafasını sikeyim ben ya.
Zeppelini kullanamıyorlar abi. Boşa gidiyor kodumuz Zeppelin.
Zeppelin'in görevi bombardıman ama. Of, sıfıra sıfır. Etkilendim bebeğim, ne yapayım?
Numaram sende aşkım. Geber orospu evladı. Patladı mı patlamadı. Ben sık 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 sık. Amına
Lazım da ananı sikeyim. Bizim mal vuramadı ananı sikeyim. Ne kadar
koyayım. Yapacak bir şey yok. Bizim bizim uçağın musallat oluyorlar ama.
Neyse oynasın o onunla.
Cin gibiler orospu çocukları. Oğlum bizim bavulun patlayacak ya. Geberin artık amcıklar.
Lan bu B var ya tam prezervatif gibi. Tam patladı derken patlamadı. Patlamıyor.
Hakikaten abi B'yi bir alıyor bir alamıyorlar amına.
Aldık. Şom ağzını sikeyim sen konuşma hayır.
Siktir git amına. Bir saattir arkada çatışıyor ya silah sesi.
Oğlum.
Oğlum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum amımız başımız ayrı ayrıldı amına koyayım.
Amına kodumun sevgilisi senin ben ananı s*** Olduğun yerde dönüyor. Orası çok bir daha zevkleri ben bak amına.
Ananı sikeyim yarraydık. Karanlık oldu her yer.
Niye lan?
Görmüyor musun sis oldu her yer am.
Eee.
Ağzımıza kuluk kuluk yaptık birader.
<clears throat>
Ben şimdi yere gö yeri gö göremem ki amına koyayım nasıl saldırayım. Neyse bari A'ya saldıralım bari. Tank mı var lan? Tank mı var ben mi yanlış görüyorum? Baksana tank mı var?
He?
Tank var sanki bir bakayım bekle. Aa uçak. Amına kodum çocuğu. Sık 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 sık. Anasını bacısını sık. Acımayın piçe. Piçe. Nerede bu?
Bayağı vurdum düşer o ya.
Nerede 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 olduğunu söyle. Aa gördüm.
Gidiyor gidiyor.
Düştü.
Hı.
Orospu evladı.
Başım döndü amına koyayım bak bak lan.
Dur oğlum efsane sürüyorum uçağı. Lan bir uçak daha var bizden mi bu amına koyayım?
Midemi bulandırdın amına koyayım.
Bizden değilmiş siktir.
Eksi kırk amına koyayım. G kuvvetine bastı.
Sık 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 sık. Siktim uçağını öldürem. Oğlum götten yiyoruz amdan da yiyoruz.
Yeme oğlum.
Bekle bekle o gireceğim ha uçağa. Asiktir bu. Ananı sikeyim yine patladı soktum gemisi ya. Orospu evladı ananı sikeceğim senin bekle sen. Sık onu patlasın orospu çocuk.
Öyle artık ananın avradını. Heh.
Düş lan orospu evladı. Düş.
Görkem götten yedi.
B'yi aldık da diğerlerini alamadık ama.
Alamıyoruz zaten amına koyayım. Ne varsa amına siktiğim yerinde.
Hmm.
Ve sonra ben gideceğim ha şimdi. Atlayacağım uçaktan.
Aa. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Götten yiyoruz. Oğlum iki. Kardeşim iki kanadımız da delinmiş ama. Dur şu adamla beraber gitsek acaba?
Return to the combat area.
Amına koyayım arkamızda adam mı var? Var.
Manevra yap. Ona.
Ananı sikeyim. Orospu evladı.
<laughs> Tek attı adamı.
Oğlum kullanamıyorum. Kullanamıyorum.
Adama tek posta attı amına koyayım.
En kötüsü ne biliyor musun? Bak şu arka, arkadaki kanatları görüyor musun?
Hı.
Arkamızdaki. Onları hasar yiyince yukarı aşağı yapamıyorum. Bu sefer hep götten yiyoruz.
Hı.
Return to the combat area.
Combat area. Amına koydum ben nereye gidiyorum? Uçak var önümüze, uçak var önümüze. Senin ölmüşlerini sikeyim. Vay orospu çocuğu. <laughs> Amına koyayım patladı mı?
İyi manevra yaptı ama. Ama öptü yere. Yere yapıştı.
Ben şaşırdım ben amına. Manevra yapabilirim diye baktım çakıldı amına. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Vay ama vay ananı amına koyayım.
Geçirttirmiyor ha. İyi tutuyor işte. Aa uçak var uçak.
Orada çünkü şey var.
Ha.
Dur onu patlatacağız. Lan biz, biz patlamayalım mı? Dur. Lan patlıyoruz. Heh.
Return to the
Tuttum.
Bence biz bok yiyeceğiz gibi.
combat area.
Heh.
Tuttum tuttum tuttum. Siki tutmadık güzel. Uçağı tuttum. Dur baba bana, bana bırakacaksın süreceksin ya. Tamam.
Çık lan sen vuramıyorsun kolsuz. Bana bırak ha.
Amına koyayım patlayacağız.
Aldım aldım. Mal vuramadı eşek kolsuz onu.
Patladı mı? Patladı mı? Patladı mı?
He patladı patladı.
Oğlum hiç patlamışa benzemiyor ya.
Burası bir çocuğa vuramadı amına koyayım.
Tamam patlamış güzel.
Gene iş bende.
Bu uçaklar var, bu uçaklar var. Bayağı da bizden.
Önce kanada vurmak lazım ya. Kanat daha iyi.
Senin ananı sikerim. İn lan aşağı. Amına koyayım ananı sikeyim.
<laughs> İndim aşağı.
Batır.
İndim aşağı.
Oğlum dedim kamikaze yapalım olmadı.
Adama bir bak. Adam gidiyor amına koyayım.
Oğlum ne yapayım dedim. En son Emre dedim ko- koysam böyle üstten düşer mi düşmedi <laughs> biz düştük.
Hadi A'yı alıyorlar. Hele şükür amına.
B'ye geçeyim ben, konuşlandım. Uçak var ha.
We are losing objective butter.
Yarrama var, nerede var? B'yi kaybediyoruz amına koyayım, B'yi alın.
Ananı sikeyim ya. Pus.
Uçak geldi. <laughs>
Geldi mi?
Yok gelmedi. Düşman uçağı geldi oğlum size, onu diyorum.
Gözcü dedim. Ben sinip alayım da uzaktan bakacağım. Amına koyayım şu bot var.
Abi C'yi de alsak çok güzel olacak.
We are losing objective apples.
A'yı yine kaybediyoruz amına koyayım. Şu A'yı alamadık gitti ya.
We have lost objective apples.
A'yı düşürdük. Üstüne C'ye de alamadık amına koyayım.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim.
Biz alamayacağız bu oyunu ya. Çok zor. Alamayacağız.
Hmm, ibneler dağa taşa pusmuşlar ama terörist
Gel gel araba şey aldım, uçak aldım, gel gel.
Geldim.
Am sikeceğiz am am.
Sen sikmesi nerede? Dikkat et. Vur şu amına koyayım ha.
Siktir lan. Lan çarpma çarpma. Amına kodum lan yeni çıkardım uçağın. Orospu çocuğu çarpma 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 çarpma. Amına kodumun evladı çarpma, daha yeni çıkardım. Seni ön dişlerini sikeyim orospu evladı, daha yeni çıkarmıştım ya.
Daha yeni çıktı. Çarpma çarpma. Aa, götünden vurdu. Ananı al. Anayın. Anayın amını diyeyim sen ya. Anayın göt deliğini var ya. Of neler yapacağım ona. Konuş lan işte amına koyayım. Koşturun lan. Oğlum daha taşa sinip pusmuş amına. Ay zırhını sikeyim senin ya. Zırhı nereden geldi amına? Bu zırhı nereden alıyor oğlum bunlar? Amına koyayım ya. Amına. Amına koyayım. Alıyoruz A'yı, adamlar B'ye geliyor. Geliyor oğlum bu. Ananı ananı sik. Lan B'yi alıyor, B'yi alıyor.
Aldım uçak aldım. Uçak aldım. Gel gel uçak aldım.
Lan uçağı vur, uçağı vur kar. Beynin üstünde uçak.
Uçak aldım gel.
Nasıl indirdin orospu çocuğu? Yakup vurmuş bir de lan.
Lan Yakup sen olacaktın şimdi. Beraber sikilecekti.
<laughs> İmine buna. Yakup çıldırır da bak.
Orospu çocuğu indireceğiz bekle. Lan amına kodum sniper slip dönüyor piç. C'yi alıyoruz. A'yı alıyoruz. Lan bir şey oluyor bizim takıma.
<laughs> Adamı vurdular amına.
Galiba.
Hadi. Ay.
Aa uçak geliyor uçak geliyor. Çarpma amına soktum lan yeni çıkardım çarpma.
We are losing objective butter.
Ben de adamın üstüne rushlama amına. Bombardıman geliyor.
Adam nerede? Nerede? Aa B'yi kaybediyoruz.
Ar arkada.
Amına koyayım.
We have taken objective apples.
Orospu evladı götüne sok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yukarı aşağı yapamıyorum. Yukarı aşağı yapamıyorum. Bozuldu. Arka takım gitti.
Tamam tamam bekle.
Arka takım gitti amına koyayım. Tamam devam ki. Tamam şimdi bunun single player modu var. Orada bir tane şey var. Mod var. Mod diyorum. E, hikaye var. Alman uçak sıkıyor tamam mı? O uçağı oynasan.
Hı.
Bayağı uçağı oyna öğrenmişsin oyunu.
Oynadım oğlum ben daha önce. Mouse oynadım ama.
We have lost objective apples.
Çarpma.
Klavyeyle ya.
Amına soktum. Çarpma çarpma çarpma. Orospu evladı çarpma. Çarpma.
Kla klavyeyle yapıyorum amına.
Çarpma. Zaten götten yiyoruz. Çarpma ya. Çarpma ya. Çarpma ya. Abi ya. Abi ya.
Evet, evet, yara. Yara.
Anasını siktim çocukları. Benim adım Ömer'se bunu yapacağım. Dur lan. Dur lan anasını siktim size. Korkun lan benden. Amcıklar geliyorum.
<laughs> Domalık gel. Ben önden kendimi atayım amına sonra ararım.
Orospu çocukları.
Arasını çocukları dedik direkt kaldı amına. Maç çıkışı.
Abi ben oyundan çıktım. Oyundan çıktım. Amına koyarım böyle oyunu.